Arkadaşlar selamlar. Nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Bugün sizlere balık burçları için Mart ayının bakımını yapmak istiyorum. Genel bir bakımdır. Kanalımın abonelerine niyetlerimi aldım. Sizler de niyetlerinizi alın. Aşağıdaki açıklama kısmına bilgilerimi bırakıyorum. Bana özelden bakım yaptırmak isteyenler iletişime geçebilirler. Birebir bakım olmadığı için de hepinize uymayabilir. Uyanları kabul edin lütfen. Evet canlarım. Merak ettiğiniz konularınız neyse alın niyetlerinizi. Bir aylık süreçte aşkta, işte, sağlıkta neler var bir bakalım. Evet. Arkadaşlar, büyük bir kısmetiniz var. Yani bu Mart ayında bir sürpriz gelişme yaşayabilirsiniz. Bu maddiyatla alakalı da olabilir. Yani sizi mutlu edecek bir durum yaşanacak ama sürpriz olarak gözüküyor. Hiç ummadığınız yerden bir para gelebilir ya da bir başka bir sürpriz gelişme de olabilir. Bir bakın bakalım bu ay neye mutlu olacaksınız. Çok hayırlı göründü bu durum. Ama sürpriz olarak gözüküyor arkadaşlar. Sürpriz bir gelişme ve bunun bir kutlaması olacakmış yani. Sevineceğiniz bir e, gelişme yaşanacak bu Mart ayında. Özellikle e, ikinci haftaya başlarken olabilir bu durum. E, sürpriz gelişmeler. Hadi hayırlısı. Aklınızdaki kişiyle böyle zor bir dönemden geçiyorsunuz. Aranızda sorunlar var ya da işte aklınızdaki kişi dediğimde eğer ki eşiniz için de dinliyorsanız aynı şey eşiniz için de geçerli. Hani canlarım benim bakımlarımda kadın, erkek, evli, bekar ayrımı yapmıyorum. Ee, yani sorunlar var gibi, biraz sıkıntılar var gibi ama bu Mart ayında biraz bunları toparlayacaksınız. Aranızda soğukluğu giderecek gözüküyorsunuz. Ee, her insana çok güvenmeyin arkadaşlar. Yani insanlara güvendiğiniz zaman yanılabilirsiniz ya da üzülebilirsiniz gözüküyor. İyi niyetinizden dolayı yanlışları görmemezlikten gelmeyin. Size birisi hata yaptıysa, devamlı aynı hataya, aynı hatayı da yapıyorsa siz izin verdiğinizden dolayı oluyor. Hani bir şeylere fırsat verme diyor bakın. İzin verme. Yani seni çok kıran birisi varsa bunu yapan kim olabilir? Yani sevdiğin insan olabilir, bir arkadaşın olabilir. Hani bir şey hep üst üste yapıyorsa, değişmiyorsa bu durum sen değiş diyor bakım sana. Evet canlarım benim. E, görüyorsunuz yani kimin iyi niyet taşıdığını ya da kimin iyi niyetli olmadığını görüyor musunuz? Yani ona göre davranın. Ya da şikayet etmeyin diyor canlarım benim, izin veriyorsanız da. Evet, e, At böyle şahlanmış, çok sürpriz gelişmeler var. Canlarım benim, büyük atılımlar yapabilirsiniz. Yani bu iş konularında olabilir, girişken. Yapmak istediklerinizi bu dönemde yapabilirsiniz ya da yapmak istediklerinizle alakalı görüşmeler, fikirler, bir araya gelmeler gözüküyor. Niyetiniz çok net. İş konularında yeni iş yeri açmak istiyorsanız ya da yeni düşünceleriniz varsa bunları bu dönemde fırsata çevirebilirsiniz canlarım. Çok güzel çıkmış çünkü. Ama bir gözyaşı var. Tam fincanın dışında gözyaşı dökülmüş. Yani bir sıkıntı var. Bunu atamıyorsunuz. Yani bu sıkıntınız neyse ya içerliyorsunuz, içinize atmışsınız ya da gözyaşıyla ara ara bunu döküyorsunuz, rahatlıyorsunuz bu sorunu. Bu sorun neyse. Özel anlamda hissediyorum. Yani kalbiniz kırgın. Beklentiniz olmamış ya da istediğiniz olmamış. Bilmiyorum arkadaşlar. Burada sorunlar var. Bazılarınız gerçekten haksızlığa uğramış gibi bir gözyaşı dökülmüş. Yani sizi üzen birisi bunu yapmış. Fakat şu an pişmanlık enerjisinde pişmanlığını duyacaksınız ya da adım alabilirsiniz. Hani ama kalbiniz kırgın. Lütfen iyi düşünün. Birisi size döndüğünde eğer bunu yaşattıysa size, yanlışı büyükse e, tabii ki dönüşler olacak. Burada onu da söylüyorum. Hani bu hepinize geçerli değil ama affedilmeyecek bir hata yaptıysa, haksızlık yaptıysa dönüşü düşünüyor bu insan. Burada bir düşünün arkadaşlar, olur mu? Normal tartışmaları demiyorum, küslükleri demiyorum. Büyük haksızlıklardan bahsediyorum. Hayırlısı. Yani siz de yüzleşecek gibisiniz bu Mart ayında. Kalbinizde bir sevinç de var ama yeni tanışanlar e, ilerleyecek. Burada mutluluk bulacakmış. Yani ikinci baharında yaşayanlar var. Yani evlenip ayrılmışsınızdır. E, yeniden birisiyle birisini hayatınıza almak istiyorsunuzdur. Buralarda da güzel gelişmeler olacak. Ya birisi sizi tanıştıracak, vesile olacak ya da siz bir şekilde bu insanı tanıyacaksınız. Kabul diyor yani, bakın bir şey kabul edeceksiniz. Mutluluk olacakmış yani bu yeni ilişkilerde. Hayırlısı olsun canlarım benim ama seçenekler arasında olanlarınız olacak. Kısmetiniz artıyor çünkü. Hayatınızda birisi varken bir başkasından da teklif alabilirsiniz. Yani bu anlamda kısmetiniz artmış. Beğenildiğinizi görebilirsiniz bu dönemde. Ee, siz istemeseniz dahi etrafınızdan böyle durumlar göreceksiniz ve bu sizin e, özgüveninizi daha çok arttıracak canlarım. İş konusunda başarılısınız. Yurt dışı bağlantılı işleriniz var sanki ya da uzak yol mesafesi gözüküyor. Buralarla bir işiniz olacak. Git gel yapabilirsiniz. İşle alakalı yolculuklar gözüküyor canlarım. Ama iyi yani. Hani buraya ne için gidiyorsanız işle alakalı sonuçlar güzel döneceksiniz.
Evet, zorlanıyorsunuz. Bakın mahkeme durumları var. Burada bir şeyin sonucu istediğiniz gibi gelişecek ama engel de çıkmış sanki. Bir engelle de karşılaşmışsınız. Bayağı bir mücadele var burada. Dava olduğunuz ne varsa ya da mahkemeniz varsa. Ayrılık aşamasında olanlar için evliliğinde ayrılık aşamasındaysanız e, mahkeme açılmamıştır belki. Çünkü arkadaşlar burada bir bağ daha kopmamış bazılarınızda. Ama ayrı takılıyorsunuz, ayrı yerlerdesiniz. Hani bu insan, bu insandan bir adım alabilirsiniz. Yani değişim gibi e, düzeltmek isteyebilir. Eğer siz de isterseniz olurmuş arkadaşlar bu ama siz sanki bıkmışsınız, artık yorulmuşsunuz, olmaz da diyebilirsiniz. Hani böyle bir ikilemde yapacaksınız. Ama bu insan çok egolu. Karşınızdaki insan hani ille de o dereceye sizi getirmiş de öyle artık pişman olup da size adım atacak. Egosu çokmuş yani. İnatlaşmış sizle. Evet. Evli değilseniz de aklınızdaki kişiyle bunu yaşıyorsanız arkadaşlar inat konuları çok var. Yani bu insan sizle inatlaşmış. Ee, ondan dolayı ego, ego da yapmış ama dönecek. Yani artık sizden umudu yok. Siz artık keskin mi durdunuz, kararlı mı durdunuz? Sizden umudu kalmamış sanki. Evet, dua ediyorsunuz. Yani bir duanız var burada, bir isteğiniz var. Çok güzel çıkmış. Ama sizi arkadaşlar gözleyen birisi var. Bir arkadaşınızla küsmüşsünüz, barışmak istiyor gibi. Bu süreç uzamış olabilir. Eğer yeni küstüyseniz de sessiz kal diyor bakın. Sessiz kal, sessizliğiniz onu rahatsız edecek. Ama uzun süreden beri küstüyseniz arkadaşlar bu insanla bir görüşme, iletişim olacakmış. E, bu arkadaşınız ama. İyi anlaştığınız birisiymiş bu. Evet, biraz da tabağınıza bakalım canlarım. Evet. İki tane düşünce var. Kararsızlık var burada ya da iki kişi arasında kalanlar var. Bakın şu sıra ne konuda kararsızsanız karar vereceksiniz bu Mart ayında. Yani bu bir aşkla alakalıysa yine aynı şey. İki kişi arasında kaldıysanız bir insanın yanlışını göreceksiniz. Ondan sonra öteki tarafa yöneleceksiniz arkadaşlar. Demek ki iki kişi arasında kalanlar için bir tercih olacak burada. Bir yanlıştan dolayı. Ama böyle işle alakalıysa, seçenek arasındaysanız da bu e, yine kafanıza yatanı yapın diyor. Bakın İş konusunda da çok şanslısınız. Aşkta da arkadaşlar. Yani bu dönem çok kısmetiniz artıyor. Ama sizi gizemli gözleyen birisi var. Ya da siz birisini bu şekilde gözlemliyorsunuz. Hani e, stoklama durumu var. Yani o kişiyi görüyorsunuz bir şekilde, artık iletişim olmasa da onu bir yerden, sosyal medyadan da olabilir ya da e, fake hesaptan da olabilir. Bir şekilde engelliyseniz bile birbirinizi görüyorsunuz. Yani burada bunu demek istiyorum.
Evet e, canlarım benim. Bir merak var yani. Bu merak neyse artık her iki tarafta da varmış aslında. Bunu da böyle söylemek istiyorum. Görüşmeler var, ikili muhabbetler çok olacak. Yakın çevre ilişkilerinde kuvvetlenme, bir araya gelmeler olacak. Ama siz bir şeye hayır da diyeceksiniz. Yani bir davet alıp gitmek istemeyebilirsiniz. İsteğinizle olacak bu yani. Bir ortamın içinde olmayacaksınız. Sanki sizi rahatsız eden bir şeyler var burada. Ya da görüşmediğiniz birisi var, gitmek istemeyeceksiniz. Hayır diyorsunuz. Yani burada bir olumsuz bakıyorsunuz. Evet, para konusunda gerçekten e, şanslı bir dönemdesiniz. Yatırım mı düşündünüz ya da yatırımınız mı var arkadaşlar bir yerde, bu değerlenecek. Burada kısmet artışı var. E, ve bir gelirde de artış olabilir. Bir para artışı yaşayacaksınız. Ummadığınız bir yerden de elinize para da geçebilir. Paylaşımcı ol diyor bakın. Yani bu dönemde paylaşım yapın arkadaşlar. Gönlünüzden geçen bir şey varsa birine verin, sevindirin diyor bakın. Kapalı kapılarınız açılacak. Bu size çok iyi gelecek, öneriliyor. Ee, burada bir dua bekleyen de birisi var. Duanızı eksik etmeyin arkadaşlar. Zorda olan birisi var yani hasta olabilir. Hastanede yatıyor olabilir. Dua diyor yani burada bir dua var. Ee, ama bu kişi iyiye gidecek. Bir ameliyatlık durumu var bu Mart ayında ama iyiye gidecek. Gözle alakalı sıkıntı çekenlerinizi görüyorum. Göz yorgunluğu olabilir ya da gözle alakalı yani yüz çevresini görüyorum arkadaşlar. Bir ameliyatlık durumu var. Bir cerrahi bir işlem mi var? E, estetik de olabilir. Estetik konuları da olabilir. Neyse bu dönemde de bu ya randevu alacaksınız ya da gününüz yaklaşmış. Bu konularda gündemde gözüküyor. Olumlu. Hani ne yaptırmak istiyorsanız da iyi yani gördüm arkadaşlar. Sonuç güzel olacak. Evet canlarım, bakın bu şekildeydi. Kanalıma desteklerinizi bekliyorum. Gülşen'in Gözünde Instagram hesabımda takip ederseniz çok sevinirim. Videolarımı beğeniyorsanız da süper teşekkür butonuna basarak bana destek olabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.